Hayır hayır, o şeker Almila'nın değil.
Almila'nın.
Almila senin mi? Arden'inki nerede?
Elinde.
Ha iyi bari. Hadi gelin bakalım. Geldik.
Neredeydi baba şekerim?
Bana vermiştin ya, nereye gitti ya? Beşe niye gidiyoruz?
Ne? Beşe kim bastı ya?
Çağırmışlar.
Gitmiş. Arden çek elini anneciğim. Çek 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 elini.
Düşe mi gelmiştik?
Sıkışır. Yanlış kata gelmişiz anneciğim.
Anne saçıma bak.
Evet aşkım. Çok güzel olmuş.
Gitti.
Evet anneciğim.
Anne karşıdakini gördün mü? Karton ket.
Ne karton keti? Hayır anneciğim, karton ket gelmez. Hadi hadi gidelim, bak babanlar koştu. Gitti, biz arkada kaldık. Bir kedi sesi.
Anne kedi miyav diyor.
Evet, kedi sesi geliyor.
Baba şurada kedi var.
Koş koş.
Kedi, kedi, kedi.
Koş. Bizi bıraktınız ya burada.
Kedi, kedi, kedi.
Murat bizi bekleyin.
Anne kedi.
Ya gece gece karanlıkta bıraktılar. Anneciğim bu kim? Karton ketin arkadaşı olmasın?
Anne o kedi.
Bakayım. Ay. Aman aman aman. Nasıl miyavlıyor anneciğim bu?
Anne şimdi bir daha kar yağmaz değil mi?
Yağabilir anneciğim. Hala kış ayındayız. Kar yağabilir. Kızım bak geride kaldık. Babanlar gitti. Murat ya bizi bekleyin ya. Zaten sesler geliyor şuradan, korktuk.
Beklemiyor bizi, beklemiyor.
Almila şey diyor, karton ket var buralarda, evini gördüm diyor.
O da mı Antalya'ya taşınmış?
<laughs> Bilmiyorum, o da Antalya'ya taşınmış. Almila sakın yanımızdan uzaklaşma anneciğim, tamam mı? Bak karton ketin evi buralardaymış, şuralarda.
Evi kartondan mı onun?
Evet, merhaba mont adam.
Kedi.
Sen de gördün mü karton keti?
Baba.
Efendim oğlum, hatta hadi hadi anne.
Hadi anneciğim, karton ket buralarda evi, uzaklaşalım.
Anne bu karton ketin arkadaşı herhalde.
Montket bu.
Olabilir. Mont cat. <laughs>
Mavi kedi.
Mavi kedi bu da.
Bebek kedisi.
Anneciğim gitme o tarafa hadi.
Anne yavru kedi.
Hadi bir markete gidip geleceğiz. Başımıza inşallah bir şey gelmez ya.
Karton ket markette olabilir. Gel.
Hey, Almila gördün mü? Almila bak şurada.
Anne.
Görüyor musun karton keti? Gördün mü?
Gördüm anne, çimenlerde kaçalım.
Ay hadi hadi koş kızım koş.
Koş koş koş.
Koş anneciğim koş.
Koş koş.
Koş.
Anne orada görürler bizi.
Hey bizi bekleyin.
Görür bizi.
Bizi bekleyin.
Orada mı?
Hey bizi bekleyin diyorum on çocuk.
Arda. Hayır, olamaz. Nasıl yapacağız bunu biz?
Vallahi bilmiyorum, hemen gidip gelelim hadi.
Hadi gidelim.
Eve kaçalım hemen. Koşun çocuklar.
Belki eve gider.
Koşun koşun.
Bizim eve girme ihtimali var.
Gerçekten mi?
Kapı açık.
Kilitlemedin mi kapıyı?
Yo.
Ya inanmıyorum.
Ben kilitledim.
Anneciğim sen ne bileceksin kapı kilitlemeyi ya.
Arden gel o. Gel.
Anne Arden'e ben öğrettim, kilitledi.
Hadi.
Hı.
Ne oldu anneciğim?
Hı. Telefonu istiyor.
Yok anneciğim, ne yapacaksın sen telefonu? Bak ışık açtım ben telefondan. Almila karton ket geliyor, gördün mü?
Arkamızda anne şu tonun içinde o.
Yemin ederim arkamızda.
Bak şuradaki tonun içinde.
Anneciğim burası onun bölgesi zaten ama bak şurada bir tane hareket eden bir şey var. Hadi koş. Saklanalım hemen. Hemen şuraya saklanacağız.
Onun evi tam şu şato.
Evet o şatoda. Hadi gel. Koş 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 koş. Koş.
Bir de bakarsan o camdan anne.
Koş. Koş. Koşun çocuklar koşun. Murat koş, geliyor vallahi arkada. Anneciğim hadi bak geride kalma. Ne olacağı belli olmaz.
Karton ket ışınlanıyor.
Öyle bir özelliği olduğunu ben bilmiyordum. Sen nereden öğrendin?
Ben biliyorum. Her canavarların öyle özelliği olur.
Hadi anneciğim baban gitti çoktan. Ya niye bizi beklemiyor bu baban? Anneciğim arkada kaldık ya. Burada kaldık. Hey, yemin ederim karton ket gelmiş burada. Almila ne yapacağız şimdi? Baban da gitti. Biz burada kaldık. Kimsecikler de yok. Eyvah, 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 eyvah. Almila, Almila burada mısın? Ha, Almila yüzüne ne oldu? Almila ne oldu sana? Hey, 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 iyi misin?
Anne benim.
Sen misin?
İyi hissediyorum ya.
Anneciğim ne bileyim, Allah affetsin, eline yüzüne bir şeyler olmuş ya.
Bana bir şey olmadı.
İyi tamam hadi gel o zaman gel.
Sen görüyorsun öyle bir şey.
Gel. Anneciğim, anneciğim hızlı olmamız lazım. Bak karton ketin bölgesinden geçiyoruz şu anda.
Baba.
Kızım baban çoktan gitti. Elimi tut koşalım hadi. Babanı kaçıracağız. Kaçıracağız babanı. Koş anneciğim. Uy saçlarını sevdiğim seni ya. Koş koş koş. Murat. Murat. Çöpe.
Baba.
Murat. Bekleyin bizi. Ay Almila çok kötü kokuyor burası.
Kaka yapmıştır karton ket. O kedi ya.
Vallahi öyle herhalde leş gibi iğrenç kokuyor. Niye bizi bırakıp gidiyorsunuz ya?
Çok korktuk biz ya.
Ne?
Çok korktuk.
Aşkım korktunuz da niye bizi bırakıp gidiyorsunuz ya?
Biz de karton ya bak gitti diyor. Işığı açtı diyor.
Anneciğim şurada karton keti gördük. Önümüzü kesti ya.
Aa, para mı istedi?
Evet. Para istemedi de önümüzde durdu ya. Almila, Almila çok korktu. Eline yüzüne bir şeyler oldu. Sihir mi yaptı Almila'ya, ne yaptı bilmiyorum.
Anne ben çok korktum diye öyle bir şey oldu yüzüme.
Ha ondan mı oldu?
Anne bir de benden para istedi o karton ket.
Ne parası, ne yapacakmış parayı ya?
Kendine kedi labubusu alacakmış parayla.
Allah Allah, yan kesici ya.
Kedi labubusu var mı ki ya?
Var demek ki. Murat duydun mu? Aman kaçıyor bizim kedi.
Yok.
Araba gelecek şimdi.
Oğlum ne oldu? Çişin mi geldi?
Mont işiyor.
Mont çiş yapıyor. Anne bu kedi nereden çıktı şimdi? Anneciğim karton ket adamını mı yolladı?
Yavru kedi o, yavru. Ona yavru kedi diyorlar.
İyi de anneciğim çok siyah bu kedi. Kesin karton ketle bir ilgisi var bunun. Yoksa niye gelsin?
Karton ketin kedisi.
Hii!
Sihirli değil.
Karton ketin kedisi mi?
Hani güçleri yok onun.
Nereden biliyorsun?
Sihirli değil, ben biliyorum.
Anneciğim ben çok korktum. Ne yapacağım şimdi? Hadi eve gidelim. Koş koş eve gidelim.
Kedinin kardeşi mi?
Bir de güçleri yok.
Kardeşi değil,
Kim ya?
Güçsüz.
kedisiymiş.
Kedisi mi?
Evet.
Güçsüz.
Kedinin kedisi mi olur ya?
Aha geliyor.
Güçsüz.
Hii, Allah. Aşkım ne yapacağız? Bu eve kadar bizi takip ediyor.
Anne korkuyor. Korkuyor.
Korkuyor mu?
Evet, korkak.
Kızım bizi takip ediyor. Vallahi bakkaldan beri bizi takip ediyor.
Ana kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor.
Korkuyor diye kaçıyor.
Ay gelmesin bizim eve.
Çıkma yeri arıyor. Çıkma yeri.
Ya bizim eve gelecek bu. Bak ne yaptı, saklandı oraya.
Anne çıkma yeri arıyor. Korkuyor bizden.
Ay.
Dövmüşler onu.
Ay. Nasıl? Ay çok korkuyorum. Anneciğim yiyecek arıyor. Evde kedi maması var mıydı?
Yok.
Yok muydu? Tüh. Ay bu evde çocuklar vardı. Nerede ya onlar? Hemen şunları bulayım da şekerlerimden vereyim. Çocuklar neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Aha sesleri geliyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, aa buradalar, buradalar. Anneleri babaları da yok.
Orada.
Çocuklar,
Çok kötü.
çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz? Bakın size ne getirdim. Çocuklar, bakın size ne getirdim. Şeker getirdim. Gel gel. Çocuklar, çocuklar. Bakın, bakın size şeker getirdim çocuklar. Hadi oturun gelin bakayım, gelin gelin. Hay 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 hay. Gelin çocuklar yiyin, hadi yiyin şekerleri yiyin. Hadi hepsini yiyin çocuklar. Hadi hangini açayım sana? Ha, açayım sana, ver ver. Hemen yiyin hepsini. Neyliymiş bu? Neyliymiş bu?
Kolalı.
Al bakalım, al bakalım sana kolalı şeker. Al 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 çocuğum al. Hangini istiyorsun çocuğum? Hangini istiyorsun?
Ona da aynısını aç.
Ona da açayım. Ver çocuğum açayım ver. He.
Kola kokuyor.
Anneniz nerede? Babanız nerede? Ben gördüm.
Babam çalışıyor, annem bu biz.
Al bakalım çocuğum. Aa, çok güzel. Hadi hadi yiyin yiyin. Ver ver onu da açayım. Onu da yiyin. Çok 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 yiyin, tamam mı? Çok yiyin. Hadi hadi al bakalım çocuğum. Bunu da ye, bunu da ye. Sen de sen de sen de. Hadi bakalım bir tane daha ye.
Bakın çocuklar, bakın bu da yeşilli yeşil. Al bakalım kızım, bunu da ye. Bunu da ye, bunu da ye. Hadi bakalım. Heh, onu da ye. Alın bakalım çocuklar. Hepsini yiyin, sizi şekere boğacağım. Alın alın, hepsini yiyin çocuklar. Hepsini yiyin. Heh? Heh, hepsini yiyin hadi bakalım. Hadi bakalım. Hepsini yiyelim çocuklar. Açayım mı başka? Açayım mı bir tane daha? He?
Ya yeter ya, ne kadar çok açtın.
Nasılsınız? İyi hissediyor musunuz kendinizi?
Hayır.
Hadi yiyin yiyin. Bakayım şu çocuğun gözleri. He? Bayılmadı ya bunlar. Oh, hala bayılmadı ya bunlar. Hala bayılmadılar. Ne yapsam acaba? Biraz daha mı şeker yedirsem? Öf ya. Hadi çabuk yiyin çocuklar. Çabuk. Bundan da ye, bundan da. Ha, ha. Nasıl, başın dönüyor mu? Başın dönüyor mu kızım? Senin dönüyor mu oğlum?
Hayır.
Olmuyor mu? Allah. Anası babası gelmeden kaçırsaydım şunları ya. Öf, kolalıymış ya. Ama.
Benim bana bir şeyler oluyor, karnım ağrıyor.
Aha, bu bayılacak, az kaldı. Az kaldı, gözleri kapanmaya başladı. Nasılsın kızım?
Kötüyüm.
Aa, ne oldu ki birden?
Evet, yani poplar beni çok kötü yaptı.
He, tüh tüh tüh. Çocuğum sen nasılsın? Sende var mı bir şey? Sen de mi bayılacaksın yoksa? İyi misin çocuğum? Sen iyi misin çocuğum? He, turuncu olmuş bu da. Al bakalım çocuğum, yala yala, bunu da yala. Al çocuğum. Al, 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 al. Ağzına bakayım çocuğum. Aa yap çocuğum. Aa, aa yap çocuğum. Aa güzel güzel, zehirlenmeye başlamış. Güzel. Sana bakayım çocuğum. Güzel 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 güzel.
Ay bana bir şey oluyor.
<laughs> İşte büyük olan bayıldı. Şimdi bunu taşıyayım ben, annesi gelmedi. Gel bakayım sen. Gel bakayım, gel gel gel. Anam bu da ağırmış ya. Nasıl taşıyacağım bunu ya? Her yerde şeker. Anam bu nasıl baygın, hem şeker yiyor hem uyuyor ya. Gel bakalım sen. Bunu ben kapıya kadar taşıyayım şöyle. Ya! Anam ne kadar ağır bu çocuklar ya. Ne kadar ağırmış ya bu çocuklar, küçücük görünüyorlar ya. Ay, ay şunu götüreyim, anası babası gelmedi.
Sen yat buraya. Yatırayım şuraya bu çocuğu bir. Gel sen buraya yat. Yat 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 yat. Ay, yatırdım bunu buraya. Yatır, uyur şeker yalar bunun adı. Uyur şeker yalar bu çocuk. Tamam. Şimdi küçüğü bulalım bakalım. Küçük çocuk neredesin? Oğlum. Oğlum sen ne yaptın? Şeker mi yedin? E sen şeker yememişsin. Allah Allah. Bu çocuk bayılmadı. Ne yapacağım şimdi ben? Neyse. Bunu da kucağımda taşıyayım ben. Gel gel gel. Şeker nerede? Nerede şeker oğlum? <laughs> Oğlum şeker nerede? Şekerini yalasın da bana. Bayılsın daha rahat taşırım. Şansımıza bak, şeker koptu. Hay Allah ya. Neyse. Yeni bir tane açalım. Hadi bakalım, küçük kız baygın duruyor herhalde. Al bakalım, kırmızı şeker çıktı sana. Oo. Hadi bayıl. Uyu oğlum. Uyu oğlum. Kapat oğlum gözlerini. Aferin sana. Çok akıllı bu çocuk ya. Kapat oğlum gözlerini. Harika. Hadi bakalım, seni de bayılttığımıza göre kaçıralım bakalım. Aa. Aa. Hadi bakalım. Hadi. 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 Anam o küçük kız burada kaldı. Bayılmış. Hadi bakalım. Kapat oğlum gözünü. Kapat oğlum gözünü. Evet, tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz çocuklar. Gidiyoruz. Açamadık ya. Açamadık. Heh, açtım. Kapat oğlum gözünü. Heh. Heh. Heh, hadi bakalım.
Şu çocuklara bir bakayım ya, ne yapıyorlar acaba? Almila. Ah, bu şekerler ne ya burada? Ah. Arden, Almila. Bu niye dağınık burası? Ha? Almila, Arden, neredesin? Ah, kızım ne oldu?
Ah.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ah.
Ya versene çocuğumu.
Ah.
Ver çocuğumu. Ne yapıyorsun çocuğumu?
Benim çocuk.
Ver çocuğumu. Bu çocuğumu da ver. Niye bayıldın?
Yok.
Niye bayıldı bunlar? Niye Ver benim bunu.
Yok benim bu çocuklar. Uyan kızım da.
Uyan kızım, uyan.
Uyan.
Uyan, uyan, uyan.
Ne oldu ya?
Gel kızım, seni kaçırıyordu bu şeker. İlaçlı şeker vermiş size. Gel, gel.
Baba kuş.
Git buradan. Git buradan. Bir daha da gelme.
Almila.
Baba bana şeker verdi kolalı o. Bu sihirliydi. O yüzden bizi bayıldı, kaçırdı.
Hemen kovalım bunu. Hemen kovalım.
Heh, kov onu, kapatalım. Almila ne oldu kızım? Ne oldu? Nereden geldi bu? Canavar gibi tipli şey.
Camdan.
Camdan mı geldi? Nasıl girdi içeri bu?
Baba o sen yokken lollipop gitti. Sen yokken bir de cadı teyze geldi ya.
Hı hı.
Bir de tavşan geldi. Anne sen yokken
Hı hı.
gitti. Var ya çam ağacı videomuzda bunları yapmıştık bak çam ağacına.
Evet. Ha, ne oldu? Ne oldu? Nasıl geldi bu sizin yanınıza? Anlamadım. Siz mi açtınız kapıyı buna?
Yo. O oradan gelmişti. Balkonun kapısını açıkmıştı.
Size ilaçlı bir şey mi verdi bu?
Evet.
Bir daha öyle inanmayın, tamam mı öyle insanlara? Onların verdiklerini yemeyin.
Ben ilacını çıkartayım şu an.
Sadece annenizin babanızın verdiği şeyleri yiyin, tamam mı?
Çıkardım. İlacını çıkartıyorum ben baba.
Yabancılardan bir şey almayın, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu Arden? Arden sen anlat, ne oldu oğlum?
Anne.
Ne yaptı oğlum sana? Şeker mi verdi?
Açtı.
Hı?
Kızım ne oldu?
Ya pastamı parçalamış.
Almila yoksa oyun hamurlarını mı yemiş Arden? Kim? Anneciğim, Arden oyun hamurlarını mı yemiş?
Bu ne? Ne yaptın Arden?
Bakayım. Anneciğim bağırma kardeşine, kızma.
Niye bozdun? Anne hepsini yemiş.
Yapma, hayır. Arden niye yedin oğlum oyun hamurlarını? Şimdi zehirlenirse ne yapacağız?
Anne bu kesin zombiye dönüşür.
Ne diyorsun sen? Anneciğim hastalanmasın.
Anne oyun hamuru yiyen zombi oluyor. Sen bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum, öyle bir şey mi var ki?
Var anne.
Allah'ım yarabbim, ne yapacağız şimdi?
Anne ne yapacağız bilmiyorum. Anne Arden'in yüzünde bir şeyler çıkmış.
Hani nerede bakayım? Hey, anneciğim bakayım yüzüne. Ay burasına ne olmuş? Kırmızı olmuş. Arden alerji yapmaya başladı. İnşallah bir şey olmaz. Ben şimdi ona su alıp geleyim, tamam mı anneciğim?
Anne ben de su içeceğim biraz suyundan.
Tamam iç anneciğim. Ben ona su getirirken sen ona göz kulak ol, tamam mı? Hamur yemesin tekrar. Arden al oğluşum. Ay, al bir tanem. Al bir tanem suyunu. Arden al suyunu. Al anneciğim suyunu iç bakalım, biraz iyi gelir sana. Al anneciğim. Bir şey yok anneciğim, orada boya var. Başka bir şey yok. Mama bitmiş. Mama bitmiş. Gel anneciğim. İç biraz su iç hadi anneciğim. Ha, ablan çağırıyor.
Gidiyorum hadi. Böyle anne.
Anneciğim kardeşin nerede? Yine nereye gitti? Getir anneciğim kardeşini buraya çabuk.
Bilmiyorum anne. Burada ne yapıyor?
Hayır oğlum, onu yeme. Anneciğim yeme pis şeyleri. Almila, Arden'e bir şey olmuş. Anneciğim yaratık olmuş.
Oh my God.
Arden, oyun hamuru seni ne hale getirdi? Almila ne yapacağız şimdi biz bunu? Gel gel bak. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Zombi olmuş bu. Arden, Arden anneciğim. Anneciğim ne hale geldin? Oğlum ne oldu sana?
Baba.
Ay yavrum ne yapacağız şimdi? Hadi hemen hastaneye gidiyoruz. Kalkın. Kalkın hastaneye, hastaneye. Hadi yavrum. Hadi. Ne oldu oğlum sana? Düştü mü oğlum sen? Oyun hamuru yiyince mi böyle oldun annem?
Anne bu ses ne?
Çok kötü olmuş.
Anne bu ses ne?
Ne sesi?
Ses geliyor.
Dışarıdan araba sesi geliyor anneciğim. Hadi kalkın gidiyoruz.
Ne?
Anneciğim ne oldu size?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim. Almila hani sen yememiştin oyun hamuru? Sen de yemişsin.
Yemedim ya. Anne biraz ben de atmıştım ağzıma.
Oyun hamuru çok sağlıksız. Bir daha asla yemiyorsun. Size oyun hamuru da almayacağım bir daha. Ben de sana güvenmiştim anneciğim.
Ben pembesinden, morundan yedim mor.
Ne olacak şimdi, böyle zombi mi olacaksın sen? Zombi gibi mi gezeceksin aşkım?